Herkese merhabalar, selamlar. Evet, 26 Ocak 2025 gecesinden. Evet, gündüz seanslarım olduğu için o yüzden de bu çekimi bu saatte sessizlikte yapıyorum. Evet, özellikle gezegenler aynı hizaya geldi. Yani 25 Şubat'ta direkt dünyanın üzerinde gezegenler aynı hizaya geldi galaktik boyutta. Yaşadığımız durumlarda hep takip ediyoruz, izliyoruz. Güneş tutulmaları, ay tutulmaları ve tabii ki dünyasal ve küresel anlamda dünyayı etkileyen, ülkemizi, Türkiye'yi etkileyen ekonomik krizler, savaş durumları, döngüler, işte genel finans durumları, meteoroloji durumu, işte altının yükselişi, faizler ne olacak, depremler, felaketler, doğal afetler. Evet, bunlar hepsi gerçekten, özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Astroloji direkt gök cisimlerinin ve astronomik fenomenlerin insan karakterini ve kaderi üzerine etkilerinin direkt olduğunu gösteren ve onları önermesini konu alan bilimsel gerçekliğe sahip, aslında bilimsel gerçekliğe sahip olmayan sözde bilimdir. Yani astroloji insanlığın aslında kadim bilgisinin bir parçasıdır. Oğuzhan Ceyhan hocamızın özellikle yani tanımıyla. Ben de Yaklaşık Kasım ayından itibaren direkt Oğuzhan Ceyhan Akademi'nin direkt birinci sınıfındayım şu anda. Hermes sınıfı olarak Oğuzhan Ceyhan Akademi'nin bir astrolog olma yolunda ilerliyorum. Hocamız bizlere astrologsunuz diyor ama daha çok yol alacağımız, çok çalışarak iyi bir astrolog olma yolunda ilerliyoruz. Çok fazla çekim yapmıyorum çünkü hocamız o kadar böyle derin detaylı bizlere anlatıyor ki, evet ben de geçmişimden birçok enerji sistemleriyle hal olmuş biriyim. Aslında kendimi çok fazla söylemek istemiyorum ama Reiki'den başlayarak birçok enerjiyle hal oldum. Numeroloji, regresyon eğitimi aldım, numeroloji eğitimi aldım, Access Bars eğitimi aldım, Theta Healing aldım. Şu anda NLP ve yaşam koçluğu eğitimi alıyorum ama en önemlisi şu anda üzerinde durmuş olduğum Reiki'nin çeşitleri, birçok enerji sistemiyle hal oldum. Ama şu anda en önemlisi üzerinde durmuş olduğum astrolojinin üzerine çok fazla eğildim. Ayrıca tıbbi sağlık uzmanıyım. Asıl mesleğim tıbbi sağlık uzmanı olarak, holistik şifacı olarak insanları tedavi etme yolunda, yani tıbbın yan dalı olan insanları tedaviye yönelik çalışmalarımla devam ediyorum. Evet, özellikle gezegenler aynı hizaya geldi. Evet, gezegenlerin hizalanma olayı, yani güneş sistemindeki gezegenlerin gökyüzünde birbirine yakın bir düzen içerisinde sıralandığında gerçekten nadir bir astronomik bir olayı yaşadık. Ve bu olay gezegenlerin özellikle işte eliptik yörüngeler üzerindeki hareket etmeleri ve sürelerinin farklı olmasından da kaynaklanıyor. Ancak belirli zamanlarda gezegenler güneşin etrafında ve gökyüzünde görsel bir aslında şölen sunuyorlar. Ama bunun yanında gezegen geçit töreni yaşandı ama gezegenlerin sıralanması ve aynı hizaya gelmesi aslında yani onların tabii ki eliptik yörüngelerinde ve yörünge düzlemlerinde sahip olmasından kaynaklandığı gibi onların yakın bir şekilde gökyüzünde işte birlikte görünmesi tabii ki tabiat olaylarında ve doğa olaylarında farklı durumların yaşanacağına işaret ediyor. Yani bunlar aslında bilimsel olarak işte bizler astrolojik öngörü olarak bunların açıklamalarını mümkün olduğunca yapmaya çalışıyoruz. Hocalarımız, Oğuzhan Ceyhan hocam da geçen hafta çok güzel bir pazar günü bir seminer düzenledi. Yılda 3 defa bir seminer düzenliyor. Ve Oğuzhan Ceyhan Akademi şu anda Avrupa'nın en iyi akademilerinden biri. Bir yılda 30 bin öğrenci mezun oluyor. Yani bizler şu anda üniversite okuyor gibi birinci sınıftan başlayarak yaklaşık 4 yıllık bir süreç içerisinde hal olacağız. İlk karma ve temel astroloji ile başladık ve 40 haftalık bir zaman dilimi içerisinde bu yıl mezun olduktan sonra ondan sonra işte Pinhan sınıfı, Maximus sınıf ve böyle o sınıf kategorilerinde daha derin astroloji anlamında derin kehanet, sembol bilimi, ondan sonra parapsikoloji, felsefe, yani derinsel anlamda gerçekten ruhun evrimselleşmesi ve yaşanan olayların, insanların, insan hayatı, ruhsal evrimselleşme ve o ruhsal evrimselleşme içerisinde harita üzerindeki işte yaşayacağımız durumlar, önceki durumlar, kadersel durumlarımız, dünya üzerindeki olaylar, hareketler, döngüler, Türkiye üzerinde yaşanacak olan olaylar, hareketler, öngörülerle, işte gezegenlerin özellikle o aralarındaki vermiş olduğu işte açılar, ptonomik açılar ve Pisagor açılarıyla işte yaşanacak olan durumlar. Bunlar gerçekten direkt birebir gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de aynısı vardır ve bununla ilgili öngörülerle ilgili özellikle insanları uyarma konusunda çok önemli. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde de bir yangın yaşadık. Mars Retrosu Yengeç üzerinde, Yengeç burcu üzerinde, işte Mars Retrosu Yengeç üzerinde olduğu zaman nedir? Yangınlardır, felaketlerdir. Evet, yani gerçekten şöyle söylemeliyim. Özel bir göksel devinim içerisindeyiz. Yani nadir görülen gök olaylarını yaşıyoruz ve bunu hocamız bize ezoterik karga dedi. Yani az bulunan olayları gösteriyor ve şunu söylemeliyim. Şu anda 6 gezegen aynı dizilim içerisinde yer aldı ve daha sonra da 7 gezegen kavuşumu olacak. İşte o 7 gezegen kavuşumu da direkt Ocak ayı, Şubat ayının 25 ve 28 Şubat'ta 7 gezegen kavuşacak. Gerçekten zor bir yıl bizi bekliyor. Yani bu zor bir yıl, zor bir süreç, yaşamış olduğumuz durumlar.
Ve bu yüzden de şöyle söylemeliyim. Mars retrosu var ve Mars retrosu da olduğu için Alter'le Güneş kavuşumu ve Plüto'yla da Güneş kavuşumu. Plüto gerçekten sert bir gezegendir. Sert ve yıkıcı etkiler yaşıyoruz. Yani buna hocamız Göksel Kartal diyor. 2025 yılı gerçekten bizler için çok zor bir yıl. Neler olacak, neler yaşayacağız? Yani özellikle neler olacak, neler yaşayacağız değil. Bu olayların içerisinde nasıl yaşadığımız önemli. O nasıl yaşayarak hayatımızdaki yaşamış olduğumuz durumlardan alacağımız tecrübeler ve dersler bizler için çok önemli. Tedbirli olmamız gerekiyor, zamanı iyi yönetmemiz gerekiyor. Bu yüzden de gerçekten zor bir yılda mümkün olduğunca enerjimizi de maksimum seviyede tutarak yani atlatmamız önemli. Tabii ki hepimizin psikolojisi yerle bir, yaşanan olaylar, yaşanan durumlar hepimizi derinden etkiliyor. Ekonomik krizler, ülkenin durumu, işte bu kadın çocuk ölümleri, kadın çocuk istismarları, savaşlar, Türkiye'mizin etrafı olduğu gibi savaşlar, devletin durumu, yaşanan bu enflasyon durumları, Türkiye'de aşırı bir pahalılık durumu söz konusu, bu pahalı olan ülkede insanların durumu. Evet, 21 Ocak tarihinde aslında 6 gezegen böyle işte aynı hizada olarak öyle bir yani sosyal platformlarda o şekilde söyleniliyor ama asıl dün gerçekleşti. 6 gezegen Mars, Jüpiter, Uranüs, Neptün, Satürn ve Venüs büyük bir gerçekten hizalanma ile aynı döngünün içerisinde aynı hizada yer aldılar. Fakat Neptün ve Uranüs'ün düşük ışık seviyeleri nedeniyle yani işte bunların yeryüzüne direkt iz düşümleri ve doğal olarak tabiat hareketlerini tetikliyor. Yani özellikle şunu söyleyeceğim. Zor bir yıl bizleri bekliyor. 12 Şubat'ta direkt yani ay tutulmaları, güneş tutulmaları dedik. Aslan dolunayını yaşayacağız. 12 Şubat, 14 Şubat, 17 Şubat, bu tarihlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. 12 Şubat Satürnyen bir pozisyonda hal olacak. 14 Mart'ta ay tutulması gerçekleşecek. 23, 24, 25 Nisan gerçekten Çok önemli tarihler, yani dikkatli olmamız gereken zaman dilimlerini söylüyoruz. 12 Temmuz Satürn S pozisyonu, 27 Kasım yine Satürn S pozisyonu, 7 Eylül, 7 Eylül'deki işte güneş tutulması ve hepsi bir arada olacak. Yani Uranüs T karede. Yani haritalardaki işte bu gezegenlerin yani direkt iz düşümleri, kareler, normal kareler, T kareler, açılar ve bu kareler ve açılara göre de direkt yani dünyada ve Türkiye'de olacak olan durumları direkt ifade ediyor. Yani özellikle Uranüs T kare olduğu zaman yani dolunayda deprem olacak, deprem olacak. Yani bunun işaretini veriyor. 24 Nisan uçak kazalarının yoğun olacağı zaman dilimi. Özellikle şunu söyleyeceğim, 23, 24, 25 Nisan'da gezi anlamında veya uçak anlamında uçağa binmeyin. Yani dikkatli olun. 12 Temmuz'da dikkatli olmak, 21 Eylül'de Uranüs ve Güneş'e yakınlık bakımından 7 gezegen Satürn S olduğu için sağlık sorunları yaşanacak. Her yıl özellikle işte yani her yıl farklı farklı döngüler içerisinde işte bu güneş tutulmaları, retrolar, farklı durumlar ve pozisyonlar içerisinde yer aldığı için tabii ki hangi pozisyonda, hangi durumdaysa bizler de ona göre bu açılımlara göre bu şekilde uyarıları ve tedbirleri veriyoruz öngörülerle. Evet, özellikle 6 gezegen doğu ufkunda göksel bir sembolizm içinde kavuşuyor. Yani böyle bir kavuşum söz konusu oldu ve 25 ve 28 Şubat'ta da 7 gezegenin göksel kavuşumu olacak. Ay Antresit'te ve oklüzyon var. Yani ne oluyor? Ay Antresit'i kapatıyor. Antresit'in enerjisini kapatıyor. Bu da bir kraliyet yıldızıdır ve Antresit'in enerjisini kapattığı için de yani Antresit nedir? Yani altı gezegen gün doğumu içerisinde antresit nedir? İşte kalp hastalıkları. Kalp hastalıklarına dikkat edin. Kalp krizlerin çok fazla yoğun olduğu, insan ölümlerinin çok fazla yoğun olduğunu zaten görüyoruz. Kalp hastalıkları, kalp krizleri, damar hastalıkları. Yani bunlar direkt bunları tetikleme zaman dilimleri. <coughs> Özellikle Bireysel haritalarda da tabii ki bunların işte haritalarımızdaki o yani açılara göre tabii ki neler ne olacağını da direkt birebir gösteriyor. Yani şunu söyleyeceğim, nadir yaşanan ve nadir görülen olayların ve döngülerin yaşandığı bir zaman dilimi içerisindeyiz. Bu yüzden de bir enerjiyi patlatacak bir pozisyonlar olacak. İşte nedir? Suikastlar, patlamalar, yangınlar. Evet, 2-3 gün önce yaşamış olduğumuz Bolu yangını hepimizi milli bir yasa boğdu. Gerçekten acımız ve üzüntümüz çok fazlasıyla çok derin bir boyutta. Yani hepimiz olabilirdik. Hepimizin başına gelebilirdi. Onlar bizim canımız, hepimiz insanız, insani duygularımız olarak gerçekten çok derin bir üzüntü ve derin bir yas yaşadık. Ve bunun yanında da tabii ki altı gezegenin göksel pozisyonu iyi yönde de olabilir. Yani felaketin yanında yaşanacak olan bireysel anlamda haritalarımız açısında savaşların yanında, ölümlerin yanında <coughs> doğumlarda yaşanıyor. Felaketlerin yanında yaşanacak olan işte aşk durumları. Yani hani bu hani iyiye güzel, güzel iyi, kötü çirkin gibi olayların da tabii ki tekerrür edeceği bir zaman dilimi. Antresit oklüzyonu var. Bu yüzden de Satürn est olduğu için de sağlık sorunları yaşanacak. Ve özellikle yani bunları güçlendirip iyi enerjilerimizin içerisinde hal olmak çok önemli. Ve şunu söyleyeceğim, özellikle hocamız özellikle bunu söyledi. Apokaliptik kitaplara baktığımız zaman özellikle işte nedir? Tevrat, ondan sonra İncil, bunlar yani bu tarz kitaplara baktığımız zaman eskiler bize büyük tabiat olaylarının geldiğini söylüyor. Bunları ifade ediyor. Bu tabiat olaylarının da sert geleceğini ifade ediyor. İşte bu gezegen dizilimleri dünyada ve Türkiye'de yaşanacak olan durumları direkt bize söylüyor, ifade ediyor ve tetikliyor. Yani altı gezegen birleştiğinde tabiatta gerçekten büyük olaylar olacak. Bunlar nedir? Deprem, toprak kayması, maden kazaları, yangınlar, felaketler, patlamalar. Çünkü 520 yıllık döngüler tabiatta özellikle 243 yıllık döngülerle geliyor. Bu yüzden de bu döngülerde de tabiatta olan döngüler var oluyor. Bu da ne oluyor? İnsan ırkının tabiata uyumlu yaşamadığından dolayı bir takım döngülerle hal olarak aslında insanlığın evrimselleşmesi, insanlığın uyanması, insanlığın kendi kendiyle hal olması. İşte bunları aslında bir takım şeyleri bizlere tetikliyor ve ifade ediyor. Evet, hepimiz özellikle hocamız bunu özellikle ifade etti. Hepimiz depremle ilgili alabileceğimiz bütün önlemleri almamız gerekiyor. Özellikle riskli kar tatillerine gitmeyin. Yani yangınların olabileceği yerlerden uzak durmamız gerekiyor. Türkiye'de özellikle tatil yapmak şu anda gerçekten hiçbir şekilde can güvenliğimiz açısından hiçbir şekilde elverişli değil. Ben de aynı fikirdeyim. Ben de mesela Türkiye içerisinde çok nadir tatil yapıyorum. Yani önümüzdeki ay Uludağ çocuklarımla birlikte gideceğim. Gidip gitmeyeceğim konusunda bile böyle tedirginim. Bursa'nın içinde kalacağız ama yani tabii ki bir tedirginlik, bir şey yaşanıyor. Yani çok kötü etkilendik çünkü bu olaydan. O yüzden de şunu söyleyeceğim. Orta Akdeniz'de belirgin depremsellik hareketleri var. Volkanik hareketler baş gösterecek. Mars ve Yengeç retrosu var. Mars ve Yengeç retrosu sert etkileri olan Plüton'un da ayrıca Plüto gezegeninin de etkisi, patlamalar, yangınlar, sert ve yıkıcı etkilerin olduğu bir dönem. Özellikle Mars 24 Nisan'da uçak kazalarını direkt temsil ettiği Plüton'un etkisi, Güneş burada T kare yapıyor. Ve Doğu bölgesinde de özellikle hocamız deprem bölgelerini direkt açıkladı. Bingöl ve Hatay riskli dedi. Batı'da da tüm Ege, Marmara, Afyon, Balıkesir hattı Ege bölgesinde beklenmedik yangın ve maden patlamaları olabilir dedi. İşte nedir? İzmir, İstanbul, Balıkesir, Kütahya, Afyon, Çanakkale, buralarda deprem risklerinin yüksek olacağının işareti. Hepimiz böyle tetikteyiz. Çünkü işte bu yaşanan gezegen hizalanmalarında tabiatı direkt etkileyecek olaylar ve durumlar. O yüzden de kendimizi böyle kendimizle ilgili önlemler alabileceğimiz bir zaman dilimi içerisindeyiz. Bunu özellikle uyarıyoruz. Evet, geçen hafta Oğuzhan Ceyhan hocamızın 4 saatlik bir seminerinde biz özellikle daha çok onun öğrencileri olarak, ekol öğrenciler olarak onun seminerinde yer aldık. Özellikle işte dünyayla ve Türkiye ile ilgili küresel öngörüler, ondan sonra ekonomik krizler, meteorolojik bilgiler, işte liderlerle olan durumlar, yani bunları gerçekten hocamız bize çok güzel öngörüleriyle açıkladı. Yani gökyüzünde olan işte bu gezegenler, bu durumlarla ilgili. Özellikle yani 2030 yılında İstanbul'da çok büyük bir deprem felaketi olacağını hocamız bize söylemişti Haziran aylarında, 15 ve 24 Haziran 2030 yılında. Çünkü nedir bu? İstanbul üzerindeki güneş tutulmasıyla Marmara bölgesinde çoklu fay sistemi olduğu için işte Gemlik, Bursa, Çanakkale hattı, adalar arkası, yani 521 yıllık döngü tamamlandı ve göksel kavuşum oldu. Şimdi de işte Şubat ayında, özellikle 12 Şubat'tan sonra ve işte 25 ve 28 Şubat'ta 7 tane gezegenin aynı hizaya gelmesinden dolayı işte bu başlangıçlar bir takım şeyleri tetikliyor. 7 gezegenin gün doğumu işte bu nedir? Depremi yaratıyor. Yani gezegenlerin işte aynı hizada olması aslında iyi bir şey değil. Yani bu 7 gezegenin hizalanması depremi yaratıyor ve depremi de yarattığı için Türkiye üzerinde de işte Bingöl hattı ve Hatay çok riskli bir bölge. Çok bu yıl gerçekten çok sallanacağız. Yani ara ara geçenlerde de işte Çanakkale üzerinde de işte Marmara Denizi'nden gelen bir sallanma meydana geldi. İşte nedir? Adana riskli, işte İstanbul riskli, İzmir'imiz riskli, Afyon, Kütahya, ondan sonra Erzincan. Direkt bu döngüler içerisinde yani gerçekten berbat bir tarihsel olarak böyle zor bir yıl bizleri bekliyor. Çünkü Plüto'nun Kova transitine geçişi, işte Kova nedir? Toplumsal olaylar. Dünyada ve Türkiye'de meydana gelecek olan durumlar, işte yaşanan bu durumlar, Türkiye üzerinde de gerçekten yaşamış olduğumuz şimdiye kadar olan durumlar. Devletin durumu, ondan sonra mali ve ekonomik krizler, çöküşler, ondan sonra yaşanan bu işte yangın felaketleri, kadın çocuk ölümleri, terör olayları, yani birçok durumlar ve Plüto Kova'da direkt 2043 yılına kadar da sürecek. Yani işte Güneş ne zaman kare yaptığı zaman işte uluslararası ezoterik göksel kaynaklarla da bağlantılı olduğu için işte Türkiye siyasetiyle de ilgili gelişmeler, özellikle Eylül ve Ekim ayında gelişmeler yaşayacağız. Önümüzdeki Eylül ve Ekim önümüzdeki yani bu Eylül ve Ekim yılında erken seçim, 24 Nisan'da özellikle anayasa değişikliği olacak. Anayasa değişikliğiyle eyalet sistemine böyle bir eyalet sistemi içerisinde bir hal oluş. 18 Ağustos, 17 Eylül, Özellikle işte İsviçre Federasyonu ile Amerika gibi böyle bir federe bir devlet olma durumu. 14 ve 21 Şubat haftasından itibaren ciddi anlamda gerçekten zorluklar yaşanacak. 14 Mart'ta siyasi krizler olacak, ekonomik krizler. 24-29 Mart'ta direkt ikincil etki olacak. İşte 2 Mart'ta Venüs Retrosu meydana gelecek. Mart ve Nisan ayı gerçekten böyle rezil bir ay, yani rezil gibi geçecek. Yani direkt bunları açık ve net bir şekilde söylüyoruz. Evet, güzel şeylerle hal olmak istiyoruz. Ben uzun zamandan beri program yapmıyorum. Yani sadece kendi direkt Sprite TV'de direkt gündem programı ve kendi ışık ve yol programımı yapıyorum. Tabii ki amacımız güzel şeylerle var olmak, güzel şeylerle hal olmak ama bunları gerçekten yani iletmek durumundayız. Çünkü insanlarımızın da önlem ve tedbir almaları için. Özellikle Amerika Başkanı Trump biliyorsunuz yani başkanlık koltuğuna oturdu. İşte yani onunla ilgili de işte Neptün ve Koç olduğu için ortak bakış açıları da olacak. Onun da farklı siyasi politikasıyla hal olacak. Yani Plüton Kova yeni bir dönemin başlangıcı aslında. Yani global şirketlerin de çökeceği durumu söz konusu. Burada global şirketlerin de hiç beklenmedik bir durumda büyük olayların olacağının da işaretini direkt veriyor. Yani 14 yıllık bir süreç durumunun içerisinde Neptün ve Koç burcu, sosyalist liderlerin, özellikle sosyal demokrat liderlerin de gerçekten inanılmaz derecede çok büyük yükseliş durumları ve devrimlerin olacağını da işaret veriyor. Ekonomik kargaşanın gerçekten şu anda dibinin dibindeyiz. Ve Neptün ve Koç felsefesi, gitmesi gerekenler gidecek, iyiler kalacak. Ve özellikle Eylül-Ekim ayında belediye seçimleri, kayyumlar atandı biliyorsunuz. O belediye seçimleri bilmiyorum artık, yani hükümetle ilgili de neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Bunlar da evet bizler için yani kolay süreçler değil. Bu yüzden de önlemimizi alalım. Önlemimizi alarak ona göre dikkatli olalım. Yani mali durum olarak da işte nedir? Faizlerin düşüşü olacak. Faizlerle birlikte işte dövizin birden yükselişi, bu durumları dikkate alalım. Evet, aslında şöyle söyleyeceğim. 2026'dan sonra her şey daha iyi olacak. Daha iyi gelecek felaketin arkası. Yani 2027, 2028, 2029, 2030 yılları Ama şu 2-2,5 yıl gerçekten zor süreçler ve zor evrimlerin içerisinden geçiyoruz. Bu yüzden de bu evrimlerin içerisinden geçerken mümkün olduğunca enerjimizi maksimum düzeyde tutmak, maksimum düzeyde tutarak, yani ekonomik anlamda da şu anda böyle, yani ülke anlamında genel anlamda baktığımızda bütün halkımız böyle parasız. Yani böyle ekonomik gerginliğin olduğu zaman dilimleri içerisindeyiz. Yani enflasyonist bir ülkede yaşıyoruz. Enflasyonist bir ülkede yaşadığımız için de anı yaşayamıyoruz. Hep yarınımızı düşünüyoruz. Sürekli bir gelecek kaygımız var. Gelecekle ilgili sıkıntılarımız var. Türk insanı gerçekten bu yaşanan durumlardan dolayı fakirleşti. Herkesin psikolojisi şu anda berbat durumda. Yani zengin bile şu anda geleceğini düşünüyor. O yüzden de her bir şekilde tedbirimizi ve önlemimizi almamız gerekiyor. Yani şu aşamada dikkatli olmamız ve tedbirli olmamız gerekiyor. Yani böyle bir program yapmak istemezdim ama yani bu direkt göksel açıdaki durumları direkt bütünümüzün en yüksek hayrına katkı olabilecek şekilde bizler tabii ki, ben de Oğuzhan Ceyhan hocamın bir ekol öğrencisi, bir ekol astrolog öğrenci olma yolunda ilerlediğim için ve YouTube'da da sürekli programlar yaptığım için bunları bu şekilde direkt yani YouTube izleyicilerime aktarmak istedim. Herkese sevgiyle, sağlıkla güzel bir hafta sonu diliyorum. Lütfen herkes dikkatli olsun. Mali anlamda dikkatli olun. Salgın hastalıkların yer alacağı bir zaman dilimi içerisindeyiz. Bugünden itibaren havalar gerçekten soğuyor. Soğuk bir hava akımı geliyor. Salgın hastalıklar, farklı hastalıklar. Dikkatli olun diyoruz. Dikkatli olun. Önleminizi ve tedbirinizi alın. Herkese iyi geceler diliyorum.